Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Şu anda karşımda 11 tane kutu var. Arkadaşlar 7 yazarsa falan filan yani montaj isterse gideriz. O zaman biz ilk yıl açalım. İlk kutudan karakter çıkmadı. Bu elmas. Bundan çıkmadı. Hiç yok, çıkmadı. Bundan da çıkmadı. Şunu açalım. Hani bundan çıksın bir. Yok, çıkmadı yani. Ne kadar da şanssız. Şunu açalım. Bunu inşallah çıkar. Çıkmadı. 6 yazdı. Ne çıkacak bakalım. Tara. Tara, Tara, Tara. Tara. Şunu da açalım. Tara çıktı. Jackie. Jackie. Ne kadar şanslıyım lan. Arkadaşlar 3 yazdığına bakmayın. Ben videodan arka Rico'nu da çıkarmıştım. Yani bu videonu çekmeden önce ben bir tane sezonun yeni başladı şeyinden Rico çıkmıştı. Şuna bakalım. Rico çıkmıştı. Ve Summer Rico çoktan çıktı. Rico'nu sattım. Arkadaşlar görürsünüz, Rico çıktı. Jackie çıktı. Tara çıktı. 3 tane karakter çıktı. O zaman bay bay.